Yonca, değişik çevre koşullarına uyum sağlayabilen, uzun ömürlü, çok yıllık bir baklagil yem bitkisidir. Dünyada ve ülkemizde en fazla üretimi yapılan yonca türü Medicago sativa'dır. Özellikle de Orta Anadolu bölgesinde sulu şartlarda başarılı bir şekilde yetiştirilmektedir. Birim alanda yüksek protein verimi olan yonca bitkisinin kuru ve yeşil otu her türlü hayvan için lezzetli ve besleyicidir. Yonca bitkisi kurutularak hayvanlara yedirildiği gibi silo yemi ve pelet yem olarak da kullanılmaktadır.
Yonca bizim yem bitkilerimizin içerisinde kraliçe diye andığımız bir bitki. Yem bitkilerinin kraliçesi. Bunun nedenleri var tabii ki. Bugün dünyada ilk defa yem bitkisi olarak kültüre alınan bitki yonca bitkisi. Dünyada da en fazla yem amaçlı yetiştirilen bitki yonca bitkisi olarak bilinmekte. Ve yonca bizim Anadolu'da gen kaynağımız, yani orijini Anadolu olan bir bitki. Aslında yoncanın çok geniş bir adaptasyon kabiliyeti var. Ee, çok yüksek rakımlı yerlerden e, deniz seviyesine kadar hemen hemen her yerde, her bölgede yonca yetiştirilebilir. Tabii ki aralarında çeşit farklılıkları var. Sahil yoncalar dediğimiz yoncalar var. Kara tipine uygun karasal yonca dediğimiz yoncalar var. Yonca ömrü kırk elli yıl olan bir bitki. Yani bu bitkiyi e, tohumdan e, ekiyorsunuz. kırk elli yıl ömrü olan bir bitki. Doğal floramızda da, meralarımızda da, çayırlarımızda da e, bol miktarda bulunan bir bitki. E, ancak biz tarla tarım içerisinde bunu e, yem bitkisi olarak kültüre aldığımızda ekonomik ömrünü biz yedi yıl olarak e, veriyoruz. E, eğer ekim nöbetine alacaksak da üçer yıllık periyotlarla ekim edilmesini tavsiye ettiğimiz bir bitki.